Şimdi çok değerli bir konuğumuz var değerli izleyiciler. Ee, A Milli Futbol takımımızın on numarası Melike Pekel e, bizimle birlikte son sayfada. Melike, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Bugün Fransa'dan gidiyoruz. Cansu'ya bağlandık, o da oradaydı.
Evet, gördüm.
Ee, ve Fransa'da futbol kariyerin devam ediyor. Aslında e, biz dört yıldır kadın futbolunu, özellikle dünyada neler oluyor, neler bitiyor program olarak mümkün olduğunca verme gayreti içindeyiz ama senin Paris Saint-Germain'e e, transferin çok büyük ses getirdi. E, orada tabii talihsiz bir sakatlık yaşadın. Çapraz bağların koptu diye hatırlıyorum. E, şu anda Metz forması giyiyordun son olarak. O neler oldu? O bölümü senden rica edelim.
Evet, e, bu sezondan beri F C Metz'e geri döndüm. Daha önce e, ilk Fransa'ya gelişim yine F C Metz'ti. Geri dönmüş oldum. E, yaklaşık yani ka- kaç ay oldu? on birinci ayda çapraz bağlarım koptu ve maalesef ondan beri de sahalara uzakım.
Peki evde bu e, koronavirüs günlerinde evde antrenmanları sürdürüyor musun? Sağlık durumun nedir?
Şimdi şöyle bir şey var, ben her gün tedaviye gidiyordum. Yani haftanın beş günü tedavim oluyordu. Maalesef şimdi dışarı çıkma yasağı geldi. Evde mecbur kendi kendime hareketler yapmak zorundayım. Tabii ki aynısı olmuyor çünkü hani gereken aletler yok. Hani daha önceden bilseydim böyle bir şey olacağını belki birkaç alet alıp hani daha iyi çalışabilirdim ama kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Peki Melike, merak ettiğimiz hususlardan biri. Şimdi e, tabii dünyada kadın futbolunda e, Fransa'nın yeri ayrıdır. Paris Saint-Germain çok iyi durumda. Hakeza Avrupa futbolunda işte Manchester City kadın takımı çok iyi durumda. Arsenal her zaman e, iyidir. Barcelona her zaman iyidir. Paris Saint-Germain günlerini ve e, Türk kadın futbolu tabii yeni yeni e, gelişiyor. Aradaki farkı senden rica edelim. Neler farklı?
Yani Paris Saint-Germain'daki zamanım zaten hiçbir şeyle kıyaslanmaz. Ee, gerçi hani ondan önce de Almanya'da Bayern Münih'te oynadım. İkisi de hani çok profesyonel kulüplerdi. Ee, yani kadın futboluna çok değer veren kulüpler, erkekleri de hani iyi olduğu için daha da hani parası olan kulüplerdi. Ee, maalesef e, Türkiye kadın futbolunda bunlar maalesef daha çok görülmüyor. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, birkaç projeler var. İşte geçen en son bu e, koronavirüsü çıkmadan önce Beşiktaş'ın bir Atletico kadınlara karşı maçları vardı. Hani sahayı doldurdular Vodafone Arena'da. Çok güzel bir şeydi. Yani birkaç şeyler yapmaya çalışılıyor ama maalesef gereken sponsorlar olsun, ligin işte sponsorun olmaması filan, bu tür şeyler Avrupa'da görünmüyor.
Tabii Avrupa'da, Birleşik Devletler'de, Amerika'da çok daha profesyonel gidiyor belli ki. Yine Çin hakeza kadın futbolunda dünyanın sayılı ülkelerinden biri. Melike, Bayern Münih mi, e, Paris Saint-Germain mi? Ilgaz Çınar'la yayın öncesinde bunu konuştuk. Melike için acaba bir numara hangisidir diye.
Yani şöyle diyeyim, ben e, Münih doğumlu olduğum için, oradan da geldiğim için tabii ki hani gönlüm Bayern Münih'den yana. Çünkü hani doğduğum yer Münih, ailemin olduğu yer Münih. Ama yani ikisini kıyaslarsam ikisini de çok seviyorum. Yani yaklaşık yani dört senedir neredeyse Fransa'dayım şimdi. Fransa'da yani biraz evim gibi oldu diyebilirim. Ama yine de tabii ki doğduğum yer her zaman ayrı benim için. O yüzden <laughs> Bayern Münih derim.
Peki şunu soracağım mesela şimdi Metz erkek futbol kulübü olarak geçen sene tekrar Lig bire çıktı.
Bayern Münih birinci sırada, evet.
Ee, orada e, Fransız seyircilerin, özellikle Metz taraftarı veyahut da normal Fransız futbol severlerin e, kadın futboluna bakışı nasıl? Yani sizi taraftar dolulu olarak orada mutlu ediyor mu? Dolu bir tribünün önünde oynayabiliyor musunuz?
Yani Metz çok büyük bir yer olmadığı için e, bizim e, maçlarımızda çok gelen kişi oluyor diye düşünüyorum. <clears throat> Çünkü hani küçük bir yerde daha da kolay oluyor bu.
Evet.
Daha da yani destek daha da çok artıyor. Ee, bazen dışarıda olduğumuz zaman bile hani insanlar bizi tanıyor. Küçük bir yer olduğu için insanlar destek vermeye çalışıyor. Tıpkı erkeklere verdikleri gibi.
Güzel. Bir şey daha soracağım ben esasında. Hani e, e, Almanya doğumlusun.
Tabii ki.
E, sen üçüncü nesil olarak tabir ettiğimiz nesildensin artık. Hani Almanya'ya e, gidenler e, noktasında. E, esasında tam e, iki kültürün arasında e, kadın olarak e, çıktın, futbol oynamaya karar verdin ki bunda muhtemelen e, ailenin desteği olmadan da herhalde başaramazdın diye düşünüyorum. Yani e, futbolcu olmak istediğinde veyahut da nasıl futbolcu oldun, tamamen futbola odaklanmak istediğinde ailen nasıl tepki verdi? E, gurbetçisin, orada bir er, genel e, eskiden kalan erkek egemen toplum var ama sen orada kendini kabul ettirdin. E, oradan kısaca bahsedebilir misin o zaman diliminden?
Tabii ki. Ee, ben altı yaşında başladım futbola. Bizim e, ben tam biz tam Münih'te oturmuyoruz. Küçük bir yerde oturuyoruz. Schrobenhausen diye bir yer. Orada altı yaşında başladım. Ee, yani bu her şey aslında okul sayesinde oldu. Çünkü bir ilan asmışlardı. Hani yeni oyuncular arıyoruz e, e, takımımıza diye. Ondan sonra da ben o ilanla anneme gittim, babama gittim. Söyledim böyle böyle. Zaten ondan önce de mahallede çok top koşturan bir kızdım ben. E, mahalledeki oğlanlarla olsun, e, e, yani e, komşularla olsun. Ondan sonra da öyle öyle başladım futbola. E, tabii ki de tek kızdım takımlarda. Ama hiçbir zaman hani e, dışladıklarını görmedim. Tam tersi hani e, takım arkadaşlarım olsun, antrenörlerim olsun, babam olsun, annem olsun hep bu konuda bana destek verdiler.
Melike, merak ettiğim hususlardan biri, milli takımda da A milli futbol takımımızı tercih ettin. Ee, daha farklı alternatiflere de yönelebilirdin. Bu tercihin sebebi ne oldu sende birinci olarak?
E, ben Türkiye milli takımını çok erken e, hani çok erken karar verdim buna, e, milli takım için oynamak istediğimi. Çünkü yani ben hani ben kendim için diyorum, ben başka bir ülke için oynasam içim rahat olmaz. Çünkü ben kendimi yüzde yüz Türk hissediyorum. Hani ben bu e, bayrağı gururla taşıyorum. O bayrağın da ilerlemesi için elimden geleni yapmak istediğim için böyle bir karar aldım.
Açıkçası Melike'yi sahada gören birçok erkek futbol taraftarı bizim takımda böyle on numara yok diyorlar. <laughs> E, Melike öyle umuyoruz e, harika bir şekilde dönersin.
Öyle.
<laughs> Teşekkürler.
Şunu da sormadan edemeyeceğim. Kylian Mbappe ile bir fotoğrafım vardı. Ben dedim ki kesin Mbappe Melike ile fotoğraf çekinmek istemiştir ama fotoğrafın hikayesini de senden dinleyelim.
Ee, o fotoğraf em, Nike sponsorum olduğu için o gün bir resim e, çekme şeyi vardı, olayı vardı. Hani ben ben daha P S G'deydim, Paris Saint-Germain'daydım. Bir arkadaşımla beraber onun da çekimi vardı, benim de çekimim vardı. Mbappe de oradaydı. Öylece oluştu o resim yani.
Peki e, Melike, merak ettiğim hususlardan biri. Kadın futbolcular erkek futbol takımlarında oynayabilecek olsaydı Süper Lig'de hangi takımda oynamak isterdin?
<laughs> Bu e, <laughs> zor bir soru. Yani o an hangi takım iyiyse orada oynamak isterdim.
<laughs> Bu da çok siyasi bir cevap ama. Peki Avrupa'dan soralım.
Hangi...
<laughs>
<laughs>
Avrupa'dan soralım peki. Avrupa'da hangi takımda, hangi erkek takımında on numara olmak isterdin?
Tabii ki e, insanın hayali hep büyük kulüplerden, e, büyük kulüplerden yanadır. Yine Bayern Münih derim ya da P S G derim. Bu kulüpler gerçekten hani içinde de bulunduğum için harika bir e, atmosfer oluşuyor. Takımları çok iyi oluyor.
Bence Lewandowski için de müthiş bir fırsat olurdu
Böyle karar verdim.
Öyle.
Melike ile birlikte oynamak. <laughs> Melike Pekel, çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, başarılar diliyoruz.
Sağlıklı günler, iyi geceler.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Melike Pekel'le konuştuk. Ee, bugün Fransa'dan gidiyoruz. İki milli sporcumuzla birlikte.
Evet.
E, tabii bu koronavirüs günlerinde milli sporcularımız neler yapıyorlar, ne durumdalar, nedir, ne değildir. O konuya da hakim olmaya çalışıyoruz ama işte pırıl pırıl iki gencimiz değil mi? Milli formayı gururla temsil eden iki isim. Melike'ye acil şifalar dileyelim. Paris Saint-Germain'de çok büyük işler yapabilirdi. on numaralı formayı teslim aldı. Orada Mbappe ile fotoğrafı da anlamlı. Kadın erkek futbol takımlarının iki e, yıldızı aslında.
Evet. Yani
E, ama Melike tekrar toparlanıp gümbür gümbür dönecek diye bekliyorum.
İnşallah. Ya tabii şu pandemi, o kendisi bahsetti ya zaten beş gün fizik tedaviye gidiyordu. Ondan ayrı kalmış durumda biraz. İnşallah geriye atmaz toparlanma sürecini. Öyle bir sıkıntı yaşayacak maalesef, yaşayacak ama yani.
Öyle umalım. Evet. Ama yaşı itibariyle daha önünde uzun yıllar var.
Yok, toparlar, doğru, doğrudan toparlar yani.
Toparlar. Ben Melike'den bir Birleşik Devletler transferi de bekliyorum.
Doğru esasında.
Revolution falan yapabilir, oraya gidebilir.
Evet, evet, evet. Doğru.
Biraz da oradaki takımlarda bence oynayabilir. Öyle bir ihtiyaç da var. Orada, onlar çok fazla Carli Lloyd'lara falan maruz kaldılar ama e, bir de Melike'yi görsünler diyorum.
Bir de Melike'yi görsünler bakalım.
Peki Elif Hanım, Drogba'nın Madrid'e attığı gol çok güzeldi. Bir de Hamit Altıntop'un Schalke golü demiş, unutulmayan gollerden.
Aa, evet. Ama bu arada e, Wesley Sneijder'in e, Real Madrid'e attığı golü de çok çok güzeldi. Şimdi Drogba'nın o spektaküler vuruşuna bakmayın. Orada ara pas Wesley Sneijder'in e, Varane'ın e, bağırsaklarını düğümleyip <laughs> içinden geçip gol atması falan. Hani Real Madrid maçı olduğu için söyledim yani. Sadece Drogba'nın o muazzam vuruşu değil, bir de e, Wesley Sneijder golü de çok iyiydi.